Gasp çetesi üç çocuk babası genç adamı öldürüyordu. Zanlılar önce parasını aldı, ardından da uçuruma attılar. Talihsiz adam ölümden döndü.
Benim eşim bunlara hak edecek hiçbir şey yapmadı. yirmi altı yaşında yatağa mahkum oldu. Daha ne olacağını bilmiyoruz.
Tek suçu arkadaşlarıyla birlikte hoşça vakit geçirmek istemesiydi ama gasp çetesi izin vermedi. Zanlılar önce soydu, sonra da uçurumdan aşağı attı. Hayatını kabusa çevirdi.
Yani görünce ben inanamadım. Çünkü evden o şeyle göndermemiştim onu.
Oğuz Üstüntaş yirmi altı yaşında, evli ve üç çocuk babası. Ailesinin geçimini halde sebze taşıyarak sağlıyordu. Ancak iddiasına göre gaspçılar tarafından uğradığı saldırı sonucu hayatı adeta karardı. Çünkü belinde, bacağında ve kalçasında kırıklar oluştu ve bu kırıklar onu bir aydır yatağa mahkum etti.
Bir aydır böyle bu vaziyette yani yatıyor şu anda. Çünkü her tarafında platin, gece hiç uyku uyumuyor. Tuvalete tek başına gidemiyor, yardıma ihtiyacı var.
Üstüntaş ve arkadaşları işte tam burada oturmuş sohbet ediyorlardı. İddialarına göre yedi sekiz kişilik bir grup yanlarına yanaştı ve onlardan para istedi. Üstüntaş direndi ancak karşı koyamadı ve o kişiler parasını ve cep telefonunu aldıktan sonra genç adamı yaklaşık on beş metre yükseklikten aşağı attı.
Benim telefonumu aldılar. Ondan sonra benim cebimde altı yüz yedi yüz elli kusur para vardı. Benim cebimdeki parayı aldılar. O esnada ben karşı çıkınca beni aşağı iteklediler. Yani altı yedi katlı bina yüksekliğinde var yani. Kendi gözlerimi açtığımda hastanedeydim zaten. Biz işte bu hale soktular.
Genç adamın mesleğine dönmesi artık mümkün değil. Ailesinin tek isteği ise suçluların bir an önce yakalanarak hak ettikleri cezayı alması.
Ben onların bulunmasını istiyorum. Her adi şekilde ceza almanı istiyorum.